Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Covid
on dokuza ilişkin vaka tablosu, yarın sona erecek iki haftalık kısmi kapanmanın devam etmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Uzmanlar daha sıkı tedbir bekliyor. Vaka sayılarında biraz gerileme yaşasan da hasta sayısının günlük üç binin üzerine çıkması, vefatların üç yüz elli bandında seyretmesi, yoğun bakımda doluluk oranlarının yüzde yetmiş bulması, ağır hasta sayısının üç bin beş yüze yükselmesi dikkate alındığında tehlikenin henüz geçmediği anlaşılıyor. Ağır bedeller ödeye
E B L I R I Z.
Uzmanlar, vaka artış hızında yaşanan düşüşün korunması gerektiğini belirtiyor. Türkiye virüsün yayılma hızını kontrol altına alamazsa başta turizm olmak üzere birçok sektörde ağır bedeller ödeyebilir. Bilim insanları da Yeni Şafak'a iki haftalık kısmı kapanmayı ve alınan uygulamaların devam etmesi yönünde görüşlerini aktardı, daha sıkı tedbirlere ihtiyaç var.
Bilim Kurulu üyesi
Profesör. Doktor Mustafa Hasöksüz, geçtiğimiz iki haftada günlük vakaların altmış binden elli bine ancak inebilmesi, daha sıkı tedbirlere ihtiyaç olduğunu göstermektedir. Pozitif vakaların daha aşağıya çekilebilmesi ancak kısıtlamaların daha kapsamlı olarak bayramı da içerisine alacak şekilde planlanması ile mümkün olabilecek, dedi.
Bayramda Eğitim ve
Tam kapanma. Gülhane Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Doçent Doktor Ümit Savaşçı ise, kısıtlamalar devam etmeli.
Kamuda ve özel
Özel şirketlerde online çalışma yaygınlaştırılabilir. Biraz toplu taşımayı ve trafiği de azaltmak lazım. Diğer kurallar geçerli olarak devam etmelidir. Vaka artış hızı şu anda azaldı.
En yüksek piki
Atlattık. Yoğun bakım hastaları olduğu için ölüm vakaları artacaktır.
Böyle üç yüz
ila dört yüz bandında devam eder. Günlük vaka sayıları azalarak hastaneye yatış azalacaktır. Aşılanmanın hem de kısıtlamaların etkisi ile iki hafta içinde belirgin düşüş olacaktır.
Bayrama kadar
Böyle devam edecektir.
Bayramda
Daha fazla bulaşı engellemek için tam kapanma o zaman olabilir. Hızlı aşılanmaya devam etmelidir, şeklinde konuştu. Kısıtlama devam etmeli.
Kocaeli Üniversitesi
Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sıla Akhan da, kısıtlamaların bu şekilde devam etmesi gerekir. Çünkü sayılar elli bin bandında devam ediyor. Tepe noktasını gördük. Dalganın fazla kolu var. Bir taraftan aşı yapıyoruz.
En
En azından bu şekilde önlemlerle devam etmemiz gerekir. Aşılama iyi Aşı çeşitleri var.
gidiyor.
Sırası gelenler aşılanıyor. altı yüz bin kişi virüs yayıyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Nurgül Ceren, kısıtlamaların devam etmesi gerekir. İstenilen şeyi almadık. Kapatmalar belki iki hafta sonra anlaşılır. Çok yüksek vakalar olduğu için böyle devam edersek daha yavaş yavaş sayılar azalacak.
Belki tam kapatma da gelebilir.
Yeni
Hasta sayımız çok fazla. Kısıtlama devam eder, belki kısıtlamalar daha da artabilir. Aile bulaş çok fazla. İnsanlar farkında olmadan belirtiler ortaya çıkmadan önce bulaştırıyor.
En çok
Da bunlardan oluyor. Aile içinde bir şey olmaz, diye evde maskesiz duruyor. Herkes birbirini enfeksiyon taşıyan biri olarak görmesi gerekir. Toplumda her gün altmış bin vaka oluyor. Bunlar on gün taşısa virüsü aynı anda on gün öncenin enfektesi altı yüz bin kişi virüsü taşıyor.
yüzde biri her
Gün enfekte. Aramızda dolaşanların çoğu enfeksiyon taşıyor. O nedenle karşımızdaki kişilerden birini enfeksiyon taşıdığını düşünerek o şekilde önlem almalıyız. Maske takmak çok önemli, diye konuştu.